Buluşacak başka yer bulamadın mı?
Burası iyidir.
Gidip bir yerde oturalım adam gibi.
Ne konuşacaksan burada konuş.
Şimdi öyle olduk değil mi? Başka gelecek mi var?
Yo, konuş sen hadi konuş.
Kağıt mı vereceksin, imza mı atacaksın, ne yapacaksan yap, boşanacaksın Menekşe'den.
Yok ya, başka derdin.
Mustafa, hasta etme adamı. Paranı aldın, boşanacaksın.
Nerede para? Hani? Yok bende para mara. Para Menekşe'de. Menekşe soydu beni.
Sen ne diyorsun be, kafayı mı yedin?
Kurtulamayacak benden. Kurtulamayacak. Bütün takılar gitti. Onlar ne olacak lan? Bütün paralar koskoca çanta yürüttü kaçtı.
Bana bak, çeki alırken sesin çıkmıyordu. Şimdi bunları mı hatırladın? Ayıp ayıp. Kalıbından utan.
Öz! Kendine gel lan.
Gelmezsem ne olur lan?
Görürsün.
Mustafa, adam ol, yaptığın erkekliğe sığmıyor.
Sen benim erkekliğime laf mı söylüyorsun lan? Ne demek istiyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan he? Sen ne diyorsun he?
Gebertirim lan seni.
He? Hı? Sen...
Gelme lan! Gelme lan! Ulan!
Bırak lan!
Bırak lan!
Bırak!
Bırak!
He?
Hırsızlar!
Kim hırsız lan?
Pis hırsızlar!
Ha, kim hırsız? Kim hırsız?
Dağıtırım lan senin ağzını burnunu köpek!
Hey hey hey! Ne oluyor? Be! Yürüyün araca hadi.
Memur bey vallahi yok bir şey. Vallahi yok bir şey.
Yürüyün hadi, derdinizi karakolda anlatın. Toplumun huzurunu bozmaya hakkınız yok burada.
Tamam abi tamam.
Abi karakolluk bir şey yok.
Yok bir şey abi.
Ya benim tertip kayınbirader olur aynı zamanda. El şakası yaptım ben buna, bu da bozuldu biliyor musun? Sonra böyle sert girdi. Sinirlendi. Hani kavgaya döndü hikaye, tamam mı? Vallahi bak hani özür dileriz abi, şeyimiz yok vallahi bak.
Yok abi ya bir şey tamam.
Tamam öyle olsun. Tamam yok bir şey hadi. Dağılın siz de. Uzatmayın bak alır götürürüm merkeze. Orada
Tamam abi tamam.
Tabii tabii tabii.
anlatırsınız derdinizi hadi.
Saygılar abi.
İyi akşamlar. O parayı hiç edemeyeceksin Mustafa. Çatır çatır boşanacaksın.
Ben lafımı söyledim.
Bunu senin yanına bırakmayacağım.
Sen bana kafa tutacak adam mısın be? İsmet abinin elinde o silah varken sen hiçsin hiç. Aldılar bir kere parmak izini silaha. Elin kolun bağlı. Bir şey yapamazsın.
Senin de, İsmet abinin de.
Yürü lan! Yürü!
Tek tük işler başladı. Dükkan tutacak inşallah.
İnşallah.
Sen ne yaptın? İş arıyorum diyordun.
Bakıyorum.
Laf ağzından kerpetenle çekiyoruz bu akşam. Lale. Doğru söyle, neyin var?
Geveze bir arkadaş çok konuşur şimdi. Yusuf lütfen.
Alo.
Lale Hanım'la görüşecektim.
Lale Hanım yok, ne diyeceksen bana de.
Sen kimsin?
Sana ne?
Ya müşteri misin yoksa bundan sonra fiyatı senle mi konuşacağız bilelim de.
Ulan ben senin... Ulan ben senin... Ha? Lale. Lale dur. Lale.
Seni tanıdıktan sonra kimse olmadı.
Tamam. Tamam.
Yemin ediyorum Yusuf kimse olmadı.
Sus. Tamam.
İnan bana kimse olmadı.
Tamam. Hadi.
Hiç evlat büyüttüm diye övünmeyeyim. Evladın ettiğine bak.
İsterken hiç mi yüzü kızarmadı acaba? Halil'in de kabahati var. Niye veriyor ki?
Vermem mi desin? Yüze duramamıştır çocuk. Üzülme kızım. Halil seni de biliyor, onu da.